B12 Beneksol verelim. Merhaba. Ben Eczacı Ramazan Dilek. İstanbul'dan geldim. Gençler maske lazım bize. Bedirhan. Koli koli maskelerimiz vardı abicim. Nerede? Buyur abla, hoş geldin. Verdin mi? Tamam. Bakayım abiciğim. Tamam. Cempes. Sabah öğle akşam çadırın, eczanenin kurulumu ile ilgili ilaç, tıbbi malzeme desteklerinde bulunduk. Tabii çok büyük bir afetti. Bu afette yıkımlar çok büyük, yaralılarımız çok fazla ve burada birinci basamak sağlık hizmeti sunma gerekliliği ilk günden itibaren bu ihtiyacı anlar anlamaz da burada bu sahra çadırını kurmaya karar verdik ve hemen faaliyete başladık. Makas var burada, kesebiliriz. Getir getir, rafta yer var, açalım. Ne antibiyotik? Kaç yaşında?
2,5, 3.
Tamam, ikisini ayrı ayrı verelim. Tam doz antibiyotik alması gerekiyor. Tabii o sahada olan biteni bizzat gelip yaşayıp içinde bulununca olayın vahameti, ihtiyacı çok daha iyi görebiliyoruz. Ve ne kadar iyi bir iş yaptığımızı bir kez daha teyit etmiş olduk. Günde ortalama 500-550 arası hasta birinci basamak sağlık hizmeti sunuyoruz. Sadece muayenelerini değil, aynı zamanda ihtiyaçları olan tıbbi destek, pansumandan tutun, bunlarla ilgili bütün ilaçlarımız mevcut. Bunları ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz, ulaştırmaya çalışıyoruz. Bir yandan ekibimizde muhakkak psikologlarımız var, psikososyal destekte bulunuyoruz. Onlarla ilgili şu an tahsis edilmiş bir çadırımız var. Orada çocuklarla ilgilenilip çocuklarla oyun saatleri, görüşme saatleri düzenleniyor. Depremin olduğu ilk günden itibaren Maraş'tayız. Burada sağlık hizmeti ihtiyacını görür görmez de sahra çadırlarımızla hizmet vermeye başladık. Bu konuda gönüllü ekiplerimize ve bağışçılarımıza teşekkür ederiz.